Paşa. Çekiyor ha.
Bak ne haldeyim de gelip de gel de gör beni. Gel de gör beni.
Aslanım benim.
Gel de gör beni.
Ağzına sağlık kardeşime bak be.
Akıbetle uğraşma düşersin çamura. Gel de gör
Sende de gitti değil mi sana? Eyüp sende de gitti değil mi?
Çıkamazsın.
beni. Gel gel gör beni. Var git ölüm bizden uzak olsun. Ay. Dünya yalan ölüm gerçek. Ay. Bak gel de ben ne haldeyim de gel de gör beni. Gel de gör beni. Gel de gör beni.
Ama
Ölüm ayrılıktan daha beter. Of. Lan ne hallerdeyim ne kardeş, gel de gör beni.
ayrılık ölümden beter.
Gel de gör
Ölüm ayrılıktan değil.
beni. Gel de gör beni.
Sana bir şey söyleyeyim kardeşim. Ezrail'den hayatta kaçamazsın. Seni nerede olsa orada gagalar.
Seni nerede orada olsa gagalar. Ezrail'den kaçamazsın kardeşim. Gagalar adamı gagalar.
%100 kaçamazsın.
Var ki dünya senden uzak olsun. Oy, oy.
Ne yapacak kardeşim? Hadi tamam.
Dünya yalan, ölüm gerçek.
Gene silah vereceğim sana azıcık sonra, gel daha. Kafanı patlatmayacaksan Allah belamı versin.
Tamam.
Ha. Gel bir daha vereceğim sana silah.
Tamam al geç eve gel.
Tamam dedim ya.
Tamam baba tamam.
Sana diyor. Bana diyor. Değişti, yerler değişti.
Enişte.
Eli zannettim.
Eve geçtin ya, sakın silah milah laf etme bir daha. Abacağızım çok korktu.
Hacı ben atmayacaktım. Cengiz Agam iki üç tane sıktı dedi.
Tamam. Tamam. Anladım.
Bu neden oldu biliyor musun?
Biliyorum biliyorum, ben de anladım. Ben
Bayramında kaldı onun iki üç tane içinde. Ben onu unutmuşum içinde.
ama içinde bırakır mıyım onları onun içinde ya?
Bırak oldu.
Neyse boş ver.
Tamam.
Ya onu tak bakalım. Abacağızı çok korktu.
Hasta duydum gelemedim.
Silah
Yeppa.
Hey yavrum hey.
Gelip seni bulamadım. Gurbet.
Allah hakkını helal et.